CNBC'den, art-e'den iyi akşamlar. Umarım iyisinizdir. Kendinize iyi bakmışsınızdır. Sevdiklerinize iyi bakmışsınızdır. Biz sizlerle tekrar birlikteyiz. Çok da mutluyuz bu sebeple. O kadar önemli bir konuğum var ki bugün gazeteciliği konuşacağız, fotoğrafçılığı konuşacağız. Duayen bir isimle konuşacağız. Coşkun Aral bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Coşkun Bey.
Hoş bulduk.
Çok mutlu ettiniz bizi gelerek.
Valla ben de açıkçası uzun zamandan beri böyle özlemle beklediğim bir kanaldı.
Çok teşekkür ederiz.
Çünkü geçmişi çok iyi biliyorum. Sizlerle beraber olmak benim ayrı bir mutluluk.
Kesinlikle bizim için de.
Özellikle konu kitap olunca, meslek olunca ayrı bir mutluluk oluyor.
Değil mi?
Bu kadar meraklısı olduğunu bilmiyordum açıkçası.
Var, olmaz mı?
<laughs> Sağ olun.
Ciddi bir hayat deneyimi ve dünyayı algılama biçimimizi aslında belki biraz daha yeniden şekillendirebileceğimiz güzel bir sohbet yapacağız diye düşünüyorum. Dünya haritamız bizimle bir yıldır beraber zaten.
Valla bu küre müthiş.
Dekorumuzun bir parçası, evet.
Hemen özellikle koyduğunuzu tahmin ettim.
Sizinle canlansın istedik. Bir dekor olarak kalıyordu, artık kalmasın.
Valla dekor değil bende çünkü evde de var bunun benzeri. Geçmişte böyle gözümü kapatır bir yerlere parmağımı koyar, ertesi gün oraya gitmenin yollarına bakardım. Şu anda karşımda işte iki tane ülkecik kaldı şurada Afrika'da.
Gitmediğiniz sadece iki ülke mi kaldı?
Afrika'da iki ülke, Kamerun, Gabon. Bir de şu Okyanusya'da, şu kocaman büyük okyanus düşünün. Orada da birkaç tane ülke var. Bunlar ada devletçik. Tuvalu, Vanuatu, her an sulara gömülmesi beklenen devletler. Onun dışında bütün bu coğrafyalara, yani ayak basmadığım yer kalmadı desem abartı. Ama neredeyse bütün coğrafyalara ayak bastım.
Peki şöyle bir şeyiniz var mı? Her yeri görmek istiyorum gibi bir durumunuz var mı?
Ya asıl arzum ne biliyor musunuz? Çok abartı gibi gelebilir. Yani bunu uzaylılar mı yapar? Çok param olsa beni bir uzay mekiğine koyarlar mı? İşte Uluslararası Uzay İstasyonu'nda birkaç gün kalabilir miyim? Veya oradan hadi seni saldık deyip uzaya fırlatırlar mı? Çünkü dünyayı uzaydan görmek istiyorum. En büyük hayalim. Dokunmak istiyorum. Çünkü bize bahşedilmiş bir gezegen ama kıymetini bilemiyoruz. Belki insanoğlu diğer canlılar arasında bu dönem için, çünkü topu topu birkaç milyon yıllık iz bıraktı bize insanlığın tarihi. Ondan önce neler vardı bilmiyoruz. Ama onu barındıran bu gezegende bir taşın bile oluşumu birkaç milyon yıl. Şimdi insanlığı bekleyen bir sürü tehlikeler var. Çünkü gezegen de yaşıyor. İşte depremler o yüzden var. İşte küresel ısınmadan bahsediyoruz. Bu sürekli olan bir şey. Dünya için geçerli bir şey. Ama o ısınmanın getirdiği başka olumsuzluklar var.
Mesela olumsuzluklar deyince yanlış anlaşılmasın. Bir tarafta eriyen buzullar, Antarktika yavaş yavaş o eski milyon yıllık ormanlarını gün yüzüne çıkaracak ama o çürümüş bitkilerin yayacağı karbondioksit, o karbondioksitle beraber ortaya çıkacak virüsler, bunlar dünyayı yeni bekleyen, akıllı insanın şimdiden önlemlerini alıp hesaplarını yaptığı bir tehlike çanlar bizim için çalıyor. Ama bizim gibi böyle iki derede bir arada kalmış toplumlarda bu tür şeylerden ziyade farklı şeylerle uğraşıyoruz.
Değil mi? Biz daha günlük, daha kronik sorunlarla.
İmkansızlık diye bir şey yok. Bunu yaratan insan. Ama insan ne yazık ki o kendisinin etrafında yer alan diğer canlılardan da öte sadece 3-4 tane içgüdüsüne endeksli yaşayınca, işte bizim Türkiye'de olduğu gibi, <laughs> az gelişmiş ülkelerde olduğu gibi kaderini kendisi bekliyor sadece.
Aslında insanı da konuşacağız. İmkansız coğrafyalar aracılığıyla. Hemen gösterelim yine klasik şekilde Coşkun Aral'ın kitabı. Son çıkan kitabı İmkansız Coğrafyalar'da aslında dünyayı da konuşacağız. Yani 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren küresel dünyada neler olduğunu da böylece konuşmuş olacağız. Şimdi biz uygar bir toplumdayız diyoruz bir süredir. Ama kendi ellerimizle yarattığımız bir vahşet var. Ve siz de onu şahane şekilde, çok çarpıcı fotoğraflar var bu arada kitap incelerken.
Fotoğraflar ikinci planda çünkü fotoğraf kitabı değil bu, sadece bir anlatı kitabı.
Beni çok etkiledi ama.
Onları da aynı zamanda çünkü fotoğraf kitabı yaptım ben. Bundan 25 sene önce bir kitabım oldu. Sözün bittiği yer. İlk kez Türkiye'de en çok kullanılan söz haline dönüştü. Nedense savaşlar hep sözün bittiği yer diye tanımlanır. Benim için insanların kaçtığı, bizim de koşarak gittiğimiz yerler oluyor bu imkansız coğrafyalar. O fotoğraf kitabıydı. Şimdi maliyetler çok yükseldi. Herkesin alım gücü yok. O yüzden öncelikle ben bunları anlatayım diye yola çıktım. Sağ olsun eşim Müge Aral bunları çok iyi derledi. Bir de ben konuşmaya başladım mı durdurak bilmem.
<laughs> Biz de o kadar keyifli dinleriz ki.
Birinin çerçeveye alması lazım. Onu
Tamam, anlaştık. Çerçeve bende efendim.
<laughs> o yüzden dedim ya, aman dedim sınırla, çünkü anlatılması gereken şeyler var.
Eşinize de çok selamlar, saygılar olsun. Evet, tamam. Yayından önce konuştuk zaten. Evet.
Bugün anlatılması sakıncalı şeyler var.
Evet, fotoğraflar da bir yandan zaten dönüyor.
Anlatıyor size.
Fotoğraflar da zaten kendi başına bir hikaye. Hakikaten gerçekten bir gazetecinin hikayesi olmasının yanında bir dünya hikayesi de okuyoruz. İmkansız Coğrafyalar ismi de güçlü ve çarpıcı bir isim.
Benden değil, yayın evinde yani kronikte bir arkadaşım koymuş. Çok doğru. Benim daha önceki sözün bittiği yeri de Reha Çamuroğlu bulmuştu. Çünkü kitap ortak bir tasarım. Ben anlatanım, onu edit eden eşim, uyarlayan işte kronik yayınları, fotoğrafı çeken rahmetli Ergin Konuksever ustam. Çekildiği tarih Erzurum, tam 12 Eylül darbesinden 6-7 ay önce tatbikatlarda çekilen bir fotoğraf. Kış tatbikatı. Ve ben İşte kısa bir özgeçmiş yapıyorum ailem, çocukluğum. Ardından mesleğe başladım 1974 yılı profesyonelce. Ondan önceki 3 yıl var amatörce gazeteciliği yapıyorum. O 12 Mart'ın karanlık döneminde kendi bastığım bir sahte diyemeyeceğim ama tanıtım kartıyla yapmış olduğum cezaevleri gezisi, tanık olduğum duruşmalar, o sol rüzgarın estiği dönemde gelen bir askeri rejimin gençlik üzerindeki korkunç baskısı. Bunlara birinci elden böyle 14-15 yaşlarına tanık olmak da ilginç. Onları ayrı bir kitapta da değerlendireceğim. Şimdi yaş 70'e gelince biraz bilgi birikimini tıpkı o semazenlerin aldım, veriyorum gibi aktarmamız lazım. Çünkü bilgi belgeye dönüşmediği süre içinde hiçbir anlamı yok. Toplum olarak da biz hep şey deriz, kol kırılır yen içinde kalır. Aman işte üzümü niye bağını sorma, boş verin el aleme rezil olacağız deyip es geçeriz ama her ailenin müthiş bir öyküsü var. Her ailede el kalem tutan iyi bir anlatıcı vardır. Bence herkesin yapması gereken bir şey.
Kişisel öyküleriniz biraz daha sanıyorum bir sonraki kitaba aktarıyorsunuz değil mi? Kendi hikayelerinizi biraz daha.
Yani meslek dışındaki üçüncü kitap da olacak ama ikinci kitabım o hemen hemen hazır. Orada televizyon dönemimde yani tek başına işe gitmek, iş tercihini tek başına belirlemekten ziyade bir televizyon ekibiyle yola çıkıp bir ekiple bütün bu tehlikeleri yaşamak. Yani düşünün, genç bir kameraman arkadaşım, yaşı 18-19, Ruanda'ya gidiyoruz. Dünyanın en büyük soykırımına iki tane bu coğrafyadan gitmiş insan. Üstelik çok az sınırlı imkanlarla giden iki tane televizyoncunun hikayesi. Veyahut da Liberya, bu kanlı elmasın yaşandığı coğrafya. Bayağı insanların kafalarının gövdelerinden ayrıldığı bir coğrafyada, insan etinin yendiği bir coğrafyada yine Türkiye'den çıkmış bir kameraman, bir muhabir ona tanık oluyor ve belgeliyor. İşte bütün bunları da ikinci kitapta yer alacağım. Hazır işte her şey. Bir de dönüm noktası olarak tanımlanan dönemleri yaşadım ben dünyada. O yüzden çok önemli liderlerle birebir ilişkilerim oldu. Yani bir Corazon Aquino ile şu anda ekranda görünen Teresa anneyle, işte ne diyeyim, Yasser Arafat'la, işte Mesut Ahmet Şah'la. Yani düşünün, yaralanıyorsunuz, sizi bir eve götürüyorlar. Mesut Ahmet Şah'ın evine gidiyorsunuz. Gözünüzü açtığınızda adam bakıyor size, yanında bir doktor kadın, Fransız. Hatta o kadın yüzünden başı derde girmişti. Ağzınıza ıslatılmış ekmek veriyor. Ayna uzatılıyor, kırık bir ayna. Yüzünüz simsiyah, mosmor. Ağzınıza işte suda ıslatılmış ekmek parçası konuyor. Şiş bir yüz. Üstteki dudak işte neredeyse şey dudağı gibi olmuş, bölünmüş. 3 tane dişimin bulunduğu kemik parçası çıkmış. Ve böyle günler geçiriyorum o evde. Yani bunları tanık olmak güzel, aktarmak önemli bir şey. Ama işte bizim gençler, mesela dün kitap fuarındaydım. Böyle bayağı böyle yüzlerce genç geldi. Hepsinin tabii derdi savaş muhabiri olmak.
Hepsine de tavsiyem öncelikle muhabir olun. Öncelikle bilgi aktarımını, onu belgeye dönüştürmeyi bilin. Zaten bir gün mutlaka yaşadığınız coğrafyada da olsa tanıklık yapacaksınız.
Hala savaş muhabiri olmaları bence umut verici bu arada.
Savaş muhabirliği meslek yok. Muhabirlik var. Bazıları sık gider, bazıları tek tük gider, bazıları rastlantı sonucu içinde düşer. Ama önemli olan bunu mesleğe dönüştürmek değil. Bunu sürdürebilip başarabilmek önemli. Çünkü çoğu insan gider ama hiçbir şey yapamadan da güler, dönebilir. Başıma geldi nitekim. Yani hiç yapmadan, bir şey yapmadan boş döndüğüm yerlerde oldu.
Evet, şu anlamda söylemiştim aslında. Gençler şu an daha fazla konfor alanlarında yaşamaya alışkın oldukları için böyle bir mesleği hala çarpıcı bulmaları bence önemli bir şey. Şimdi, değil mi?
Yok, çok önemli bir şey. Bence o özgüven çok önemli. Ama yer çekiminin var olduğunu bilip ona göre düşmeyi, kalkmayı, başınıza gelecek en olumsuz şeyleri de düşünüp ona göre bir kafanızda canlandırmanız lazım. Yani çünkü her savaşın coğrafyası farklıdır. Savaşanlar karakterleri farklıdır, davranışları farklıdır. Kronik savaş bölgeleri var. Dışarıdan kendilerini izlemeye gelenlere karşı tavır ve davranışları değişebilir. O yüzden gelişi güzel değil, bilerek bir insanın yanında yapmak lazım. Ama ondan önce muhabirliğin ABC'sini bilmek lazım.
Onu nasıl bilmek lazım? O başka bir şimdi program konusu. Ben kitaba çok odaklanmak istiyorum. Şimdi bu bir meslek yolculuğu ama sanki biraz bana kişisel hesaplaşma gibi de geldi. Yani siz bunları yazarken ya da eşinizle beraber bu hikayenin üzerinde aslında dolaşırken.
Eşim beni çok frenledi, doğru, çünkü toplum olarak henüz olgun bir toplum değiliz. Çocuk bir toplumuz. Gelişme çağında, blue çağında denir ya, ergin, hani sokakta, trafikte bile ergin diye birbirimizi suçlarız. İşte salgıların daha çok algılarımızı ve ilgilerimizi yönlendirdiği bir dönemi yaşıyoruz biz. İşte Cumhuriyet'te de yaşıyorduk, ondan önce de yaşıyorduk. Bir sürü olgunlaşıp birey olma özelliğine toplumun büyük bölümü sahip olamadı. O yüzden işte ders almıyoruz. Mesela deprem oluyor. Yani 1999'da Tayvan ve Türkiye'de bir ay arayla iki deprem oluyor. İkisinde de on binlerce insan ölüyor. Ama Tayvan 25 sene sonra olan depremi, yani bizim yaşadığımız Kahramanmaraş merkezli depremde olduğu gibi benzerini yaşıyor. Ölü sayısı yok kadar az. Bizde sayıları 100 bine ulaşıyor. İşte ders almak. İşte ders almak için önce size bir belgenin verilmesi lazım. İkna edici olaylarla kafanızda olayı canlandırmanız lazım ki Her toplumda olabilecek işte ne diyeyim, bilimden kopma, akıldan kopma, vicdansızlık. Çünkü bütün bunların temeli hukuksuzluk. Eğer size yapmış olduğunuz o yanlışın karşılığı bir ceza olarak gelecekse ve bunun korkusu hayat boyu sürecekse yapmazsınız. Ama bizde cezalar işte 10 sene geçiyor, 5 sene geçiyor, zaman aşımına uğruyor. Bütün bunlar zaten toplumsal eksikliklerimiz bizim. Yani dünyada cezanın zaman aşımına uğradığı sadece az gelişmiş ülkeler.
Hı hı. Kitabı da biraz aslında bunu yüzümüze çarpmak için mi yazdınız?
Çarpma değil bu, ders almak için. Çünkü yani biz ne diyeyim, dünyada bu 1900 yıllarda dünyada aydınlarımızı, bizim aydınlar dahil olmak üzere, hatta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal'i dahi etkileyen 1789 devrimi. Yani dünyada işte burjuvazinin orta sınıfla beraber o kendilerini böyle haksızca yöneten düzene karşı baş kaldırarak, üstelik böyle giyotinleri koyup neredeyse 50 yıl hesaplaşmayla geçen bir süre var. Orada edinilen bilgiler bugünkü Avrupa Birliği'ni kurdu yasalarıyla. Canlıdır çünkü hukuk. Bunları biz kurulma süreci içinde yaşadık. Ama 1946-47'den sonra, özellikle 50'den itibaren İkinci Dünya Savaşı ardından bu Amerika'da oluşturulan yeni dönem, işte Marshall Yardımı, işte biraz balık tutmasını öğretmek yerine hazır verelim de hep bize muhtaç olsunlar, bize biat etsinler anlayışıyla üretmeyen, üretmekten uzak, araştırmayan, eğitimi mışlı mişli gibi alan kuşaklar yetiştirildi. İşte 60 darbesi, 70'ler. 70'lerde biraz dünyadaki sol rüzgar 68'i yarattı ama onlar da çok ciddi ezildiler. Ve 90'larda ortaya çıkan işte ya benim çocuğum işte bir evlendirirsem, bir de ev alırsam, bir de yazlık alırsam, bir de işini sağlarsam bize hukuksuzluğu, nepotizmi, kayırmacılığı getirdi. Artık bedenimizde var olan bir şey. Yani ne kadar demokratım dese bile bugün Türkiye'nin en demokrat partisinde bile bu görülüyor. Nepotizm.
Coşkun Aral konuğumuz, bir duayen ağırlıyoruz. Ve yayın arasında çok güzel bir anısını anlattı bize. Fotoğrafın belki hayatınızı kurtardığı bir an mı acaba?
Şimdi fotoğraf mesleğim olduğu için belge, sonuçta belgeye ihtiyacımız olduğu süre içinde bir makineye her zaman ihtiyacımız var. Şimdi telefonla da gideriyoruz ama mesela birilerinin fotoğrafının içinde olmak, son dönemlerde Türkiye'de çok yaygın ya, işte iki kişiyle fotoğraf çektiğin zaman bütün kapılar açılıyor. Bu bizim için de geçerliydi. Örneğin Filistin Kurtuluş Örgütü lideri Yasser Arafat'la çektiğim fotoğrafı uzun bir dönem, yani 1980'den 83 sonlarına kadar bayağı pasaport gibi kullanabiliyordum. Ama Filistin Kurtuluş Örgütü'nde Baba Esad'ın, Hafız el Esad'ın bir bölücülük yapıp örgütü ikiye bölmesiyle bir keresinde o fotoğrafı yemek zorunda kaldım. Çünkü Arafat karşıtları, ben Filistinli hepsi aynı diye düşünmüştüm. Arafat'la olan fotoğrafımı gösterdim. Bana yedirdiler fotoğrafı. Bayağı böyle ağzıma koya koya o izin belgesini, fotoğrafı yedirdiler. Ama fotoğrafın hayat kurtarması, Polaroid makineler vardı eskiden. Belki hatırlarsınız. Böyle alttan çıkar.
Hatırlıyorum tabii ki, tabii ki.
Belli bir süre beklersiniz, hatta sallarsınız belki kimyasal daha hızlı ulaşır diye. Liberya'da o kanlı elmas gündemdeyken bayağı bizi bir gerilla örgütü esir aldı. Kurşuna dizecekler. Yanı başımızda da doğranmış insanlar. Sıraya dizilecekken Joel isminde bir Fransız, Ajans France Press'in Joel Robbins cebinden bir tane katlanır Polaroid çıkarttı. Bir dakika dedi, ölmeden önce dedi, bir ricam var. Çok yakışıklısınız. Sizin fotoğrafınızı çekmek istiyorum. Adam da bir elinde, diğer elinde, hadi çek bakalım dedi böyle. Gözler şey gibi, o soğukta kalmış Norveç palamudu gibi patlak patlak. Poz verdi. Bizimki çekti. Ver bak fotoğrafı dedi. Ya dedim biraz zaman alır geçmesi. Bekleyin dedi o zaman, kurşuna dizmeyin. Bu aldı kendi eliyle fotoğrafın gelişmesini bekledi.
Ve o sırada
Allah'tan 8 dakika öyle oldu. Fotoğrafı gördü. Aa, çok güzel dedi. Onu gören bir başka biri beni de çeksene dediği anda biz 6 fotoğrafta neredeyse hayatımızı kurtardık. 7. fotoğrafta da son film 8 kare alıyor çünkü. Son filmde de dost olduk dediler. Yani bir Polaroid fotoğraf sayesinde hayatta kaldığımız gibi bayağı da hoş bir gün geçirdik.
çok çarpıcı, anılar çok çarpıcı, hikayeniz de çok çarpıcı.
Ya zaten hikayelerde benim gittiğim bölgeler bunlar kronik savaş bölgeleri, imkansız coğrafyalar. Yaşananları sonuçta bugün Google'a girdiğiniz zaman görebiliyorsunuz. Ne diyeyim size, tarihlerini okuyabiliyorsunuz ama orada bir tanığın kendisini de zaman zaman böyle dalga geçiren bir konuma koyup anlatması önemli. Toplum olarak dedim ya, bilgiye uzağız, seyreltilmiş bir bilgiye ihtiyacımız var. O yüzden bu kitabı Ülkem için düşündüm çünkü okuma alışkanlığı Allah'tan dün kitap fuarında gördüm. Artıyor, artıyor.
Hala var mı? Harika.
Yani umut verici şekilde artıyor.
Harika.
Gençler daha ilgili, bilgiye ilgili ama 90-100 milyonluk bir kütle içinde oran çok az. İşte bu yüzden daha fazla yazılsın, daha fazla okunsun ve hayattan salt bana değil her alanda.
Size daha çok ihtiyacımız var yani.
Yani şu anda muhteşem bir kanalınız var. Artı dediğiniz zaman sanat. İşte az önce klasik müzikle bir ara geçiş yapıyorsunuz. Her şeyin başlangıcı olan bir ülkede, bir coğrafyadayız.
Hı hı.
Araştırsınlar, gitsinler, gezsinler, yazsınlar. Soy ağaçlarımıza bakalım.
Çok az süremiz kaldı. Bu arada kitapta çocuklarla ilgili anlatım da bana çok çarpıcı geldi. Zaten çok etkiler beni özellikle.
Savaş çocukları ne yazık ki işte o kader, hep umudu orada görüyoruz zaten.
O gözlerde hep aynı şey olmasını anlatır mısınız bize?
Bize göz okuması diye bir tarzımız var. Çünkü göz seviyesinde bakıyoruz insanlara. Zaten muhabir olmanın en büyük özelliği, eğer iyi bir muhabir olacaksanız size karşınızdakinin güvenmesi lazım. O güven de bir bakışla olabiliyor. Bazen bir dokunuşla olabiliyor. Ve ilk size ilgi kurmak isteyenler çocuklar oluyor. O güveni sağladığınız zaman küçük bir bakış ardından bir dokunuş, onların o göz bebeklerinden itibaren hayatlarına girebiliyorsunuz. İşte ne kadar rahatlatabilirsiniz? O yaşadıkları kaosu, o dramı nasıl bitirebilirsiniz? O tartışma konusu. Ama bundan haberi olmayan insanlara o mesajı vermek önemli. İşte o savaş çocukları mesela veyahut da imkansız coğrafyalarda çocuk yaşta çalıştırılan çocuklar, istismara uğrayan çocuklar, açlıkla, yoklukla yaşayan çocuklar. İşte o mesajı anlatabilmek önemli. Bazen gözden olabiliyor, bazen iyi bir fotoğrafçının çektiği bir fotoğraf. Mesela hiç unutmam, benimle beraber Lübnan'a gelip son savaş muhabirliğini yapan Arnold Wildenberg isminde, kitapta da bahsediyorum. Bir meslektaşım, birlikte yaşadığımız bir olay vardı. Bir gün önce gittiğimiz hastane bir gün sonra yıkılmıştı. Ve oyuncak götürüp birlikte eğlendiğimiz çocuklardan bir tanesi, bu İsraillilerin şu anda Gazze'de soykırım yapan İsrail ordusunun yine fosfor bombasıyla yerle bir ettiği bir hastanede.
Hı hı.
Yani bir eli yanmış, kemik dışarıda ve mavi bir alev vardı. Hemşire hanım beni uyardı orada. O alev bana çok rahat bulaşabilirdi ve sürekli bir yanık. Çocuğun yani o hayatta son nefesini verdiği ana kadar ki halimi düşünüyorum. Gözleri yanmıştı çocuğun. Bakamadım ama elinin sıcaklığını aldığımda o dünyaya bugünün habercisi gibiydi. Yani bilimde, teknolojide en üst aşamaya gelmiş bir kitlenin veya kütlenin, işte bu Netanyahu'nun Siyonist güçlerinin bugün dünyada yapmış olduğu bir katliam, bir soykırımı ve dünyanın çaresizliği.
Hı hı. Evet, gerçekten yetmeyecek bir hayat ve Kitap var. İmkansız Coğrafyalarda geri kalan diğer anıları ve aslında hayatı da takip edebilirsiniz. Coşkun Bey, gerçekten size 3-4 saatimizi ayırsak yine yetmez. Öyle bir hayat, öyle bir başarı hikayesi.
İnşallah gelirim tekrar.
Yeni kitaplarınızı da bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bizi çok onurlandırdınız, çok mutlu ettiniz.
Sağ olun.
Son